Merhaba merhaba. En güzel günler bizim olsun. Evet, hep diyoruz ya, bakış açımız neyse onu yaşıyoruz gibi. Ya herkesin dünyaya gelişi belli. Yani 0 kilometreyle geliyor. Kim nerede, neyleyse bütün dünya ülkelerinde öyle. Ve toplum içinde şekilleniyor. Aile içinde şekilleniyor. Toplum içinde şekilleniyor. Yani şu andan geçmişe baktığımda yani hiçbir şeyden pişman olur bu vaziyetim yok. Sonuçta çok fazla beklentim yok. Ya ben şuna inanıyorum. Eğitimle ilgili, aileyle ilgili, toplumla ilgili bir süreç, yaşam. Ya genel anlama baktığımda üzülüyorum tabii. Yani insanların odak noktaları ne olmuş, yaşamları ne olmuş gibi. Karşılaştırıyorum bizim ülkemizdeki yaşananlarla diğer dünya ülkelerindeki yaşananları karşılaştırıyorum. Biz farklı şeyler yaşıyoruz. Hırs mı diyeyim, şey de bulamıyorum. Yani nasıl anlatacağım? Sonuçta demokrasi diye diye, demokrasi kullanılarak bugünleri yaşıyoruz biz de. Yani demokrasi zararlı desem işte bazı milletvekillerinin açıkladığı bazı şeyler var. O duruma da düşmek istemiyorum. Demokrasi gerçekten, cumhuriyet gerçekten insanların insanca yaşamalarına hizmet eden bir fikir, ayrıcalık. Ancak işte insanlar bazı şeyleri geçmişte balık hafızalı mıyız nedir bilmiyorum. Günlük hırslara kapılıyoruz. Ben ülkemizle ilgili düşüncem, eğitimle ilgili bütün her şeyin sebebi eğitimin çok aşağılara çekilmesi. Yani ve okumaması. Okuyan bir millet değiliz, eğitilen bir millet değiliz. Yani Atatürk bize gönderilmiş bir şans, gönderilmiş mi artık kendini yetiştirmiş mi diyelim, ne diyelim. Bir şans bu millet için, Türklük için. Ama bunun şans olduğunu kaç kişi düşünüyor bilmiyorum. Yani hala küfür edenler var. Ya da efendim hala soysuz diyenler var.
Hani herkesin bakış açısı farklı, o da kendi çapında haklı diyeceğim diyemiyorum. Ben de seni seviyorum. Gece. Yani ülkemizin içinde olduğu durum cahillikle ilişkilendiriliyor. Tamamı değil tabii ama sonuçta dedik ya az önce demokrasi, cumhuriyet, bu cumhuriyet seçme seçilme hakkı verdi ve seçme seçebilme yeteneği verdi, hakkı verdi insanlara. İşte demokrasiyi kullanılarak maalesef ki seçimlerle bu ülke bu durumlara geldi. Ama peşine takıldığımız insanlar belli bir çıkar amaçlarının, dünya üzerindeki çıkar örgütlerinin rotasına girdiği için maalesef bunları yaşayamıyoruz. Yani ülke insanı olarak işte utanılacak şey ama hala açlıkla sınanıyoruz. Ha biz açız diyoruz ama yıllardır, senelerdir Afrika'da açlıktan ölen insanlar var. Bu bizim derdimiz olmadı hiçbir zaman. Yani düşünülmedik dünya üzerinde yapabileceğimiz şeyleri. Çok şey söylemek istiyorum da ya bu güzel günü de <laughs> olumsuz şeylerle geçirmek de istemiyorum. Kısaca şuraya geleyim. Bireysel olarak yaşamın insana verilen bir hediye olduğunu düşünüyorum. İşte bunun için de sağlıklı, huzurlu, çevresiyle mutlu olabildiği sürece insan iyi bir yaşam yaşıyor düşüncesindeyim. İşte ben de kendi imkanlarımla böyle mutluluğu yakalayabiliyorum. Onun dışında çok söylenecek şey var, çok söyleyeceğimiz şey var. Ama bu güzel günde sizi de bunlarla üzmeyelim. Çoğu şeyi siz de biliyorsunuz. Yani benim etrafımda benim gibi insanlar bulunur. Dolayısıyla beni anlayacaksınız. Diğerlerinin anlamasını da beklemiyorum zaten. Diğerleri dualarla, maşallahlarla, inşallahlarla iyi olacağız düşünceleriyle ezilmeye devam ediyorlar. Bırakın ezilsinler, bırakın aç kalsınlar. Biz bugünü dostlarımızla sevgimizi paylaşarak, düşüncelerimizi paylaşarak, gülümsemizi paylaşarak geçirelim. Evet. Daha iyilerini yapalım. Daha huzurlu, daha mutlu olalım. Ama birlikte olalım, değil mi? Hadi bakalım. Bu güzel günü güzel geçirelim. Boş verin. Kim neredeyse, kimlerleyse, nasıl yaşıyorsa sevdiklerinle birlikte huzur içinde olsun. Hoşça kalın.